Hepinize.
Merhaba.
Biz bugün nereye gidiyoruz? Doğum günü süsleri almaya. Parti evine gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Parti evine geldik. Elif bizden önce davrandı. Elif acelen ne? Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Bizim alacağımız şey neydi? Elif ne alacaktık?
Benze.
Meneze. O zaman ona göre bakalım.
Ama benze yok ki.
Bakarız, dur. Siyah mum, bize siyah mum lazım Elif. Tamam, mumları aldık. Sepetimiz var mı Elif? Sepet atalım bazı. 7 yaş mumumuz bu var. Bir de altın boş ver, gri olsun. Evet, normal siyah balon alalım biraz daha anneciğim.
Var ya.
Siyah balonumuz.
Kaç tane olsun?
Yani 10 açık verebiliyor musun?
Beşli.
Beşli mi? 5 ondan olsun. 5 mor varsa 5 de mor.
Anne, anne.
Tamam.
Bak şuna bakacağım.
Kar küresi.
Aha bakacağım.
Tamam.
Şunu ya da çalışmıyor.
Olur.
Anne, bu çalışmıyor.
Şöyle. 5 siyah 5 mor.
Anne bu çalışmıyor.
Çalışmayacak anneciğim.
Anne şunu alabilir miyim?
Siyah, mor, siyah, gri.
Anne şunu.
Tamam, onu alabilirsin Elif.
Siyah ya da mor.
Evet.
Şimdi abla siyah kalmamış, mor vereyim.
Mor olursa daha da iyi olur. Ah, burada bir kız varmış ya. Bu kız kimmiş ya? Gel bakalım, buradaydı anneciğim. Hoş bulduk. Nasılsınız? Parti şeylerine geldim de kızımın doğum gününe. Bak burada başlıyor Elif.
Anne alabilir
Dur bakayım. Dur. Dur dur dur. Hop, burada da var.
Oğlum sen büyük adamsın.
Bakalım. Siyahları şimdi bulalım. Siyah. Ağırlığımız siyah olacak. Hadi siyah bul. Harfi böyle E harfimiz var. Bir de 7 yaş E'yi bulmamız lazım. Gri. Gri 7 yaş E. 7 yaş buldum şey. İçinin alt kasında. Aa, mumu bulduk, 7 yaş mumumuzu. Elif'in E'si, 7 yaşındakinin Y'si. Tamam mı? Bu ikisini alalım. Başka? Baloncukları Elif.
Anne oldu.
Tamam, 2 paket al o zaman. Şimdi balonları halledelim. Bir saniye balon. Ay, bu karışıklıkta nasıl bulacağım?
5 tane sen şey yap balonlardan.
Ceren.
8 tane ya burada. Eşit yapayım. 2-3 tanesini ayrı atarım. 5-5 yapayım.
5 tane mi yapayım?
Hı.
5.
Çok mu küçük balonlarımız?
Yok ablam, bunlar anca.
Anne tam.
Hı. 5, 10 tane ver o zaman, tamam sen. Patlak matlak çıkarsa.
Anne sana alayım.
Sepetimiz yok muydu bizim? Alışveriş sepetimiz. Muffin kaplarına bakacağız, gel. Elif gelir misin? Hayır gelir misin sen bir? Ben burada seni kaybederim.
25 adet.
Aynen. <laughs> Şunlar. Bak güzelmiş ama değil mi? Alalım mı Elif? Tamam hadi gel.
Anne, anne, anne.
İyi ki doğdum ben.
Bunlar 300 lira.
Yok. 300 lira. Bunun hani bundan başka yok orada da.
Sol arka tarafta olacak sanki.
300 lira. Onlar ne kadar olabilir dedikleri?
Dediklerim mi?
Evet.
250'dir.
Tamam.
Hemen açtım parti şeylerini. Acelen ne? Doğum günü az kaldı.
Anne baksana tam ya.
Evet. Kurbağa gibi kocaman. Oo. Alışverişimizi de yaptık. Hadi gidelim. Burada her şey istediğimizi bulabiliyoruz.
Anne düdük çalıyor anne. Anne bak.
Evet Elif, neler aldık? Şöyle masamıza bak. Çok güzel. Kalemler ne alakaysa onu bilemeyeceğim ama belki kalemlerle bir şey yaparız. 7 yaş Elif.
Anne.
Evet. Çok güzel.
Anne şey, anne şey, anne anne, anne şey, anne şey, anne şey.
Bardağımız, tabağımız, çatalımız, süsümüz, balonumuz. Efendim film. Şey de var. Evet anneciğim. Flamamız, masa örtümüz, peçetemiz, muffin kaplarımız, balonlarımız orada var. Orada da var. 7 yaş mumumuz, havai fişeklerimiz, kürdanlarımız şunlardan var. Bunlar neydi? Maytap mumlarımız, 7 yaş balonumuz, Elif'in E'si.
Arkadaşlar bakın. Anne.
Evet, çok tatlısın. Bunları da arkadaşlara dağıtmak için aldık.
Ben anne bakıp geliyorum.
Doğum gününde. Çok güzel, çok güzel. Şöyle çok güzel oldu. Sen bekle, az kaldı. Az kaldı, geliyoruz. Hazırlanacağız. Az kaldı, bekle. Az kaldı Elif, değil mi? Doğum günümüze çok az kaldı.
Anne baksana şap.
Hazırlıklarımız devam ediyor.
Anne gözlük.
Eğer videoların devamı için doğum gününü görmek isteyen arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olursa çok seviniriz.
Anne burada gri de var.
Evet, masamız hop hop hop.
Anne, anne biz şimdi bunu böyle şöyle nasıl asacağız?
Oh, ne?
Bunu böyle buraya nasıl asacağız?
Ben halledeceğim. Arkadaşlar bu masanın kuruluşunu devamı için kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar.
Uç!
Doğum günü geliyor. Doğum günü kutlaması geliyor. Evet, doğum günü kutlamamız geliyor. Hokus pokus.